Merhaba arkadaşlar. Burası çok korkunç. Şimdi
Bugün beraber yani oynayacağız.
ruhlu ev oynayacağız.
Sizinle Jack Woodruff karakteriyle.
Korku haritası, ruhlu ev, boru, kan, her
Evet arkadaşlar, şimdi başladık.
ayarlardanmış. Müzik 0, sesler 100, options, müzik, müzik yok, ha, çok iyi.
Gerçekten
Parlaklık 0.
Parlaklık 0. Ya oğlum bak korkunç yapmayın bak. Bak ben çok korkuyorum, yapmayın bana.
Biz bunu bitirebilir miyiz? Bilmiyorum.
Brightness moody. Make it medium.
Evet oynuyoruz. Görüş mesafesi 8.
Görüş mesafesi normal. Video 8, 8 can, tamam. Çok güzel. Macera modunda oynayın. Game mode Adventure.
Zordu oyun.
Zorda oynayın ya. Şaka yapıyor olmalısınız.
Ya.
Var.
Kandırı cennetine bak ya.
Komut blokları.
Bak şimdi bu tarafa geçmişler ya. Müşteba sen hiç laf dinlemiyorsun oğlum.
Ya Yusuf'ta bir şey de oluyor, o da ona kadar da bir şey yapıyoruz.
Hadi kapat şunu. Kapat şunu hadi.
Ya Yusuf'ta bir şey de oluyor, o da ona kadar da bir şey yapıyoruz o yüzden. Game mode. Ya Zeynep.
Bunlar zaten sopaya yiyecekler şimdi.
Ya oyun kasarsa görüş mesafesi Resource kurulu olsun. Mümkünse kulaklık takın.
Olabilir, bakarız.
Odanızın karanlığını, ışıklarını kapatın.
Bakarız. Onda yok maalesef.
Yok.
Sonra tarafını.
12 yaşından küçük ama ani sahneler ve kan içinde.
Oho, biri 11, biri 12.
Başlayabilirsiniz.
<laughs>
Oyna, korku map'i, horror map. Hiç ummadığınız bir şeyler olacak. Hikaye. Tek başına okuduk bunu.
Evet.
Oyna. Scare online yükleniyor. Game mode, game mode <laughs> bir gitti.
Yükleme tamamlandı arkadaşlar. Başladık oyuna. Allah'ım sübhaneke.
Allah'ım bu ne lan?
Sübhaneke amin. Oyna. Oynadım.
Ya
Bismillahirrahmanirrahim. Bundan sonra bir de şeyle oynayacağız.
sus Yusuf. Abi bak ben çok korkuyorum. Her an
Yukarı baksana bakalım neler çıkacak.
bir şey olursa bak ben çok korkarım.
Yetimhane mi? Bismillah.
O neydi?
Ana. O ne lan?
Hiç korkunç değil ya. Kapı
Yukarı çık abi.
map mi yüklenmemiş?
Çık. Şuradan girebilirsin.
Yukarı çıkamıyorum baksana.
Yukarı çıkamazsın ama dur. Evet. Map yüklenmemiş gibi arkadaşlar.
O neydi?
Sübhaneke. Sübhaneke.
Google Map. Map.
Rar. İlerle çıkarım.
Heh, güzel. Şuradan başlayalım. Bu ne?
Bu ne? Şömine. Hadi otur biraz.
Oh, hay ışık ışık verin ya.
Chest boş.
Chest, chest.
İlerle.
Bu neymiş?
O da şey boş ver ya.
Bu ne chest?
Bu da boş olmalı.
Şuradan ben gideceğim. Ay.
Allahümme salli ala.
O neydi?
Sağ ol torç oley Allah amin.
Hizmet.
Hizmetli odası.
Hizmetli.
Bu ne ya?
Abi ayak izi.
Kanlı her taraf.
Abi bak ben çok korkuyorum.
Chest mi var orada?
Oğlum sus. Yok. Oğlum chest yok.
Tamam çıkalım, ben korkmaya başladım.
Oğlum abi yardım et. O ne?
Abi ışık yanıp sönüyor. VC mi o?
Yatak mı? Çocuk odası dolmuş. Çocuk odasına yapalım.
Allah.
O ne? Kırmızı pastel boya.
Kırmızı al lan al.
Al al onu.
Al abi.
O ne?
Al abi.
Kırmızı pastel boya. Al abi.
O crafting table. Of, çocukları gebertmişler.
Crafting table. Eminsin.
Yes, bence öyle yani.
Resept, resept. VS'ye girmek istemiyorum.
Biz. Korkuyorum, yavaş gir. En azından ışık var diye şey yapıyorum.
Block placed mi? Abi bak ben çok korkuyorum bir ara. Bu kötü blok olmasın.
Abi kanlar var.
Bu ne ya?
Ayna mı bu ne? Cam mı? Ben anlayamadım onu ne yapmışlar.
Ayna ayna.
Tamam çık hadi, korkuyorum. Bilerek mi kasıyor yoksa şey mi oldu ya?
Şey düşürelim.
Neye?
Altı yapak. Oo.
Havuz.
Bu ne ya? Böyle havuz mu? O ne lan?
Allah'ım. O ne lan?
O ne?
Peri çıktı. <laughs>
Ne yatak odası.
Yatak odaya girme abi, korkuyorum.
Ya girmek istemiyorum ya.
Subhaneke. Amin.
Kaan çok güzel.
Gamla.
Ya. O ne?
Aa, aç bakalım neler varmış.
Kitap günlük 1, 2, 3, 4, 5 yok al.
Günlük. Oha hadi al. Kan, kan, toz.
Al.
Tamam bırak bunları.
Al hepsini.
Al onları, al onları, al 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 al. Al, oku bakalım birden.
Dur şurada başka sandık var mı?
Herhalde büyük ihtimal yok. Bırak, yok.
Mis.
Aa, yok bunlar.
Günlük 1. Sevgili günlük.
Ben okuyayım. İyi sen oku gibi.
Son günlerde evde bir tuhaflık seziyoruz.
Babana bir bak bakalım nerede?
Mesela geçenlerde arabanın anahtarını masanın üstüne koymuştum.
Öyle mi?
Ancak geldiğimde orada yoktu. Ben de evdeki sandım kimse almamış.
Müşteba.
Bunun gibi tuhaf şeyler
Yusuf babana bir bak bakayım nerede?
İndi o, indi.
bazen de ışıklar açılıp
Ha?
İndi o.
kapanıyor falan. Ve bu olaylar beni korkutuyor. Aileme bir şey çaktıramıyorum ama onlar için endişeleniyorum ve bu yüzden başka bir eve gitmeyi düşünüyorum.
Okuyayım, ben okuyayım. Sevgili günlük. Bu tuhaf olaylar iyice arttı ve artık ailem de bunun farkına vardı. Yarın sabah yola çıkacağız ve buradan uzaklara taşınacağız. Sen okuyorsun.
Bu 3. Sevgili günlük.
Neredesin?
Bu ne?
Bir şey bir şey de sabah.
Sabah oldu ve hemen
Babası uyuyor mu bence?
İşte sabah oldu.
bavullarımızı yükledik ve tam o sırada ev sarsıldı.
Ahmet.
Sanki deprem oluyor.
Bekliyor mu çocukları?
Sanki sandık elektrikler gitti ve evin kapısı darardan kilitlendi.
Kapısı.
Garaj.
Garajın kapısında elektrik gittiğinden dolayı açılmıyor. Camlarda kırılmak bilmiyordu. Sanki bu evden gitmemizi isteyen birileri var.
Gitmemize.
Neyse galiba bir gün daha burada kalacağız. Çok güzel.
Aç. Sevgili günlük, bir gün daha geçti. Sanki her geçen bir gün bu ev 10
Mont al yeter abi.
yıldır gibi eskiyor.
Evet, tamam.
Ve burası çok denetli bir şey işte korkuyorum.
İyi.
Bu nedenle korkuyorum. Geceleri musluktan kan damlatıyor ve aileme bir şey olursa diye endişeleniyorum.
Damlatıyor mu? Dur sıra bende.
Dışarıdayım ben.
Yok. Onun yerine bir tane yazsaydı. Sevgili bugün ağlayarak yazıyorum. Çünkü bu sabah küçük kızım evde yatağında bulamadık. Ve odamızı değiştirdim.
Allah subhaneke. Bir korkuyorum. Günlük bugün de oğlumu ve hizmetçilerimi bulamadık.
Günlük bugün de oğlumu ve hizmet... Ha, sen
Karımla çok korkuyoruz. Geriye sadece ikimiz kaldık ve o da ölürse. Allah geliyor adam.
Dın dın dın.
Lanet olsun.
İşte bu sabah korktuğum başıma geldi. Karım sabah yerimde yoktu. Onun evin her yerinde zaman bulamadım. Artık gitmem gerek yoksa ben de öleceğim. Lan bu kadın şey olmasın?
Adam bu.
La karı diyor karı.
Karım.
Kadın. Kadın kayboluyor. Kadın şey olmasın? Çıktığında bir yol var. Orada nakliye şirketinin kamyonu genellikle orada duruyor. Tek çıkış yolu bu ama arka çıkışın anahtarını bulamıyorum. Duvarlara sadece bir gün yazılar veriliyor. Galiba bugün de bulamazsam yerine beni de öldürecekler. Daha fazla vakit kaybetmeden arabaya koyuluyorum. Şimdiden elveda.
Allah lan bu ne?
Koy hepsini, koy hepsini, koy hepsini, koy hepsini.
Koy hepsini. Koy koy. Onu da koy.
Ay ya, kalsın diyeceğim kalmasın.
Hadi çıkalım anne.
Bu ne? Sandık buydu.
Aldık hadi çık.
Uyumak istiyorum ama uyuyamıyorum. Peki neden? Peki neden?
Korkuyorum. Şuradakine giremedik sanki.
VS dur, VS, VS, VS girdik mi biz?
Girdik ya.
Girdik.
Çık çık.
Ha.
Şuradakine girmedik sanki. Bu neymiş?
Aa, o ne? Depo.
Dep Allah yavaş ol.
Ama bak ben ani bir şey çıkarsa altıma yaparım.
Korkuyorum.
Ben gerçek söylüyorum.
Ben de. Ayağım.
Bu neymiş? Jeneratör bölümü kullanımı.
Jeneratör bölümüne kolu jeneratör olmadan çekmeyiniz. Tamam ne diyorsa olsun.
Bu ne?
Açmaya korkuyorum açmam. İlerleyelim çocuklar.
Jeneratör diyor. Dur. Dur ha, orası şeymiş.
Jeneratör.
Gidek. Bu ne büyük bir ev ya.
O bak.
Bu ne?
Nereye gidiyoruz? En arkada ne var? Çalışma girmiyor.
Çalışma odası. Girmiyor, çok güzel.
Harika.
Bu ne, garaj açıldı.
A gitme.
Garaj mı? Bu garaj.
Tırs. Lan.
Garaj maraj diyordu ama nedense.
Çok güzel, elektrik yok. Alkış.
Elektrik mi yok? Ya ben burada kalmak istemiyorum. Bak gel. Çatı katı.
Bu bence o tabi çatı mı?
Bodrum.
Çatı katı.
Hayır. Yemezler. Hiçbir zaman yemezler. Hiçbir zaman yemezler. Bu ne?
Misafir odası.
Misafir odası.
Aç bakayım chestleri.
Sandık. Geçmişe.
Boş. Bence bunda var.
Burada var mı?
Bence bunda var. Yok.
Yok.
Çık. Ben oğlum çatı katına çık. Oğlum gittik buralara.
Bodrum'a inelim.
Tamam hadi.